Herkese yeni bir içerikten daha merhabalar. İki tarafı da Type C olan, süper hızlı şarjı destekleyen ve bir nokta sekiz metre uzunluğunda bir kablomuz var. Şöyle beş A beş A yazılarımız var. Bu kabloların bir tarafında kopukluk vardı. Halen daha var. Henüz yapılmış değil. Şununla ölçtüğümde kablonun şu kısmını boyadım zaten. Orada bir iz bıraktım. Oradan bu kablo kırık ya da teller içeriden koptu. Buna bakacağım. Daha sonrasında olursa kullanacağız. Olmazsa da yapacak bir şey yok. İsterseniz yan keskiyle, isterseniz de kablo soyacağınız varsa onlar da yapabilirsiniz bunu. Şuradan bunu açacağım. Bakalım gerçekten kırık mı ya da belki komplesi de kırık olabilir. Nerede temassızlık var onu göreceğiz. Evet, yeşil kablomuz kırılmıştı. Ben de kabloyu iki parça yaptım. Uçlarını açacağım ve birbirlerine lehimleyeceğim. Uçları da şöyle hemen göstereyim onu da. Bakalım özelliğini kaybedecek mi yoksa yine süper hızlı şarj özelliğine devam edecek mi? İçindeki sarımlardan bazılarının artık olamayışından dolayı bir ihtimal bozmuş da olabiliriz. Lehim işlemine geçeceğim. Evet, şimdi kabloyu lehimlemek için açtığımda kablonun birden fazla yerden kırık olduğunu gördüm.
Yani sadece belirli yerlerden kırık değil. Aynı zamanda kablonun dibinden de kırık. Yani ya bunu yedek parça olarak kullanacağım. Kabloyu soydukça kırık kısımlar daha fazla belirgin oluyor. Özellikle kırmızı kablolar. Yani kablonun diğer tarafının sağlam olup olmadığını bilemediğim için net bir şekilde şundan dolayı da diyemiyorum. Ben genelde böyle birden fazla yerlerde, e, kopukluk olan, yani iç kırığı olan kablolarda bu kopuklukların olduğu yerlerin hepsini biz onarsak da dahi yamalı bohça şeklinde olacağı için çok sağlıklı şekilde çalışacağını ben pek düşünmüyorum. Bundan dolayı kablonun geri kalan kısmında tekrardan bakacağım. Eğer herhangi bir şekilde buralarda da bir arıza varsa, kopuklukları varsa bunlara bakacağım. Ama kablonun dediğim gibi bir kısmı, yani şu taraf bayağı bir kırık dolu iç kısmı. Dediğim gibi ben kabloyu soydukça da bu kırıklar meydana çıkıyor. Ondan dolayı da bunu onarmaktan vazgeçtim. Kablonun geri kalan kısmını kullanabiliriz. Ama mesela başka bir Type-C kabloyla bunu birleştirmeyi denersek olur mu onu da bilmiyorum. Çünkü bu kablo herhangi bir kablo değil. Yani herhangi bir Type-C'den Type-C bir kablo değil. Bunların destekledikleri amperler var ve aynı zamanda bilgisayara veri aktarırkenki veri hızları var. O yüzden herhangi bir Type-C kablo buna uymayacaktır. Çünkü aynı şekilde adaptörleri de süper hızlı şarj de-, destekli olduğu için veri aktarırken dahi daha hızlı bir şekilde veri aktarabiliyorlar diğer U S B'lere göre. O yüzden bunu şimdilik kenara ayırıyoruz. Belki daha sonra farklı projelerde kullanabiliriz ama bu şu anda, e, çok kötü durumda. Yine de diğer taraflara bakacağım. Oralarda fazlaca kırık var mı?
Sanırım buradaki beyaz kırık. Evet. Son bir defa daha deneyeyim dedim ama maalesef ki o da kırık. Kablonun bu kısmında sıkıntı var. Geri kalan kısmını başka şeyle deneyerek kullanabiliriz. Evet, bu sefer kablo tamirat işimiz maalesef ki güzel sonuçlanamadı. Kablonun sadece bir kısmını kullanabileceğiz farklı bir yerde. Belki aynı şekilde aynı kablodan bulabilirsek bozuk olmayanından ekleme yaparız. Ama diğer türlü dediğim gibi çok fazla yamalı bohça şeklinde olacağı için ben bunu pek sağlıklı bulmuyorum. Bu telefonunuza, bilgisayarınıza, nerede kullanacaksanız bu kabloyu daha fazla sıkıntılar çıkartabilir. Bundan dolayı sağlam bir kabloyla devam etmek çok daha iyi bir seçenek olacaktır. Diyerek videonun kapanışını yapalım. Bir başka içerikte, bir başka videoda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. YouTube hakkında kısmında yazıyor. Bir başka içerikte, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.